Hepinize merhabalar, ben Oktay. Öncelikle size kendimden bahsedeyim. Benim girişimcilik serüvenim küçükken başladı. O zamanlar tekelimiz vardı. Babamın yanına gittiğim zaman babam sıkılmayayım diye bana bir lollipop kutusu verirdi. Ben de kapının önünde hem kendim yerdim hem de gelen geçene uzatırdım. O zamanlar tatlıyım tabii. Her uzattığım kişi sağ olsun alırdı ve koca bir lollipop kutusu on dakikada biterdi. E, sonrasında işte babam gelirdi falan, aslan oğlum gibisinden e, güzel laflar falan ederdi. Ben de tabii o zamanlar küçüğüm, işte büyüklerden böyle sevgi takdiri görünce çok hoşuma giderdi. O zamanlardan e, bir işe girişmek, e, girişimcilik başarmak ruhuma işlemişti diyebilirim. Ve bu hiçbir zaman gitmedi ruhumdan. E, lisedeyken e, Amazon Dropshipping'e girdim, e-ticarete. Ardından e, üniversite sınavında işletme e, kazanmak hedefiyle sınava hazırlandım. ODTÜ işletmeyi kazandım. Şu anda ikinci sınıf öğrencisiyim. Hazırlıkta e, öğrenci koçluğu verdim üniversite sınavıyla alakalı. Ardından geçen sene e, üniversitemizin e, köklü topluluklarından olan bir toplulukta, otuz beş senelik bir toplulukta e, yedi yüz kişiyi aşan bilet sattığımız bir etkinlik çıkardık. Onun harici birçok etkinlik çıkardık arkadaşlarımla beraber. E, fakat bu bahsettiğim girişimcilik ruhu e, son zamanlarda biraz hani harekete geç gibisinden bir baskı yapmaya başlamıştı. E, ben de girişimcilik hikayelerini dinlemeyi çok seven bir insanım, başarı hikayelerini. İşte bir gün yine YouTube'da dolaşırken Sina Bey'in videosunu gördüm. Oradan e, vakfı gördüm, oradan da programı gördüm. Ardından kız arkadaşıma gösterdim. Sonra ikimizin de yani gözleri büyüdü. Çünkü tam aradığım e, her şey burada vardı. E, kafamda belirli fikirler vardı. Fakat bunları nasıl hayata geçireceğim konusunda bir fikrim yoktu. E, fakat burada hem kendi hedeflerime yakın arkadaşlarım vardı hem de bana akıl verecek, e, bunları hayata nasıl geçireceğimi kendileri de yaptıkları için tecrübelerini bana aktaracak e, büyüklerim vardı. Benim için gerçekten olağanüstü bir e, imkandı. Ardından başvurdum. E, bu aşamaya kadar geldim. E, işte e, son bir şeyden bahsedip bitireceğim. Bekir Avşar YouTube kanalına video çekmeye gitmiştim. Bahsettiğim gibi derece yaptığım için Bekir Avşar da Y K S ile alakalı içerik üreten bir öğretmenimiz. Onun yanına gitmiştim. E, derece nasıl yapılır videosu gibi bir şeydi, başarı hikayeleri adı altında. Ardından orada bana şunu demişti. Oktay, e, siz bu üniversiteleri kazanmıyorsunuz. Aslında yanınızdaki insanları kazanıyorsunuz demişti. E, ben de bu programı değil, yanımdaki arkadaşlarımı ve mentörlerimi kazanmak istiyorum. Sizlere kolay gelsin.